Çağan kalk, Çağan kalk, kalk. Havuzdan ses geliyor Çağan. Çağan havuzdan ses geliyor. Çağan kalkar mısın? Çağan kalk, kalk, havuzdan ses geliyor. Çağan çabuk. Arkadaşlar otele geldik. Çağan uyuyordu. Sabah sabah havuz kendi kendine çalışmaya başlamış. Ha Çağan gel havuza bakalım. Çağan çabuk gel havuza bakalım. Havuza ne olmuş? Evet arkadaşlar havuza bakıyoruz. Aa Çağan.
Uyandım.
Çağan havuz kendi kendine dolmaya başlamış.
Uyandım. Baba uyandım.
Aa Çağan baksana havuz dolmaya başlamış kendi kendine.
Uyandım.
Uyandın mı? Günaydın.
Uyandım.
Çağan bu ses nereden geliyor? Bu havuzu neden su akıyor kendi kendine?
Çünkü e, çünkü avuç ben bana doğsun de.
Ne? Hı. Sana dolsun değil mi? Havuzu ne yapacaksın sabah sabah? Havuza mı gireceksin?
Bilmiyorum.
Yüzecek misin havuzda? Sabahın köründe bu havuz kendi kendine neden çalışıyor arkadaşlar?
Ya baba.
Aha Çağan kapattı.
Baba.
Yoksa Çağan sen mi açmıştın havuzu?
Baba. Baba.
Efendim?
Ben, ben şunu, ben şunu arayacağım.
Tamam.
Arayacağım.
Tamam yap oğlum.
Ama orada ne hepsi o?
Nereden gelmesini istiyorsun suyun?
Um, ne?
Diğer yerden mi? Diğer musluktan gelmesi için ne yapıyor? O zaman buraya basıyoruz.
Şuradan aç.
Bunu bas, bas. Bas şimdi buraya aç. Burayı aç. Gördün mü? Şimdi oradan geldi. Evet arkadaşlar sabah sabah Çağan'la havuz maceramız.
Başlayalım.
Oteldeyiz şu an. Sabah, sabah saat altıda Çağan kalktı. Havuza gireceğim, havuza gireceğim. Jacuzziye havuza değil, havuz değil tuttu Çağan. Havuzda kafayı yedi. Gece gündüz havuz macerası. Siz de mi böylesiniz acaba arkadaşlar?
Evet. Bir bak ya. Bana bak ya.
Çağan havuz dolmuyor, havuz bozulmuş. Acaba ee, görevliyi çağıralım mı havuz bozulmuş diye?
Ha?
Görevliyi çağıralım mı?
Ha?
Abiyi çağıralım mı abiyi?
Aa.
Ama abi de sabahın köründe rüyanızda mı gördünüz havuzu demesin bize. Havuz dolmuyor arkadaşlar, fark ettiniz mi? Havuz dolmuyor, bozulmuş. Şimdi biz abiyi arayacağız. Abiye diyeceğiz ki bizim havuz bozulmuş, e, tamir eder misin diyeceğiz.
Hayır. Hepsi avcı değil.
Ondan sonra e, ondan sonra havuza girecek Çağan.